Sevgili hayırseverler, yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş Huzur Derneği ve Sebil Vakfı olarak Afrika'nın Çad ülkesinde temiz suya erişim bulunmayan bölgelerde su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen ve yapım aşamasını bitirmiş olduğumuz kuyularımızın açılışlarını bir bir gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün siz kıymetli bağışçılarımızla birlikte Encamine Bilala bölgesindeyiz. Bu bölgede yaşayan kardeşlerimizin maddi durumlarının imkansızlıkları, yeterli ekipman ve materyallere erişim sağlayamadıkları için bu toprakların altından kendi temel su ihtiyaçlarını çıkartamıyorlardı. Ve buradaki insanlar ilkel bir yaşam sürmekte. Temiz suya erişim bulunmayan bölgelerdeki insanlar suya erişim sağlayabilmek için bölgelerinden ortalama günlük beş ila on kilometre arasında bir yol kat etmeleri gerekiyor. Ayrıca ellerinde ve başlarının üzerinde taşımış oldukları leğenlerle ve bidonlarla günde belki dört beş sefer bu uzun mesafeyi kat ederek evlerine taşıma suları olarak getiriyorlardı. Bu neticede taşıma sularıyla beraber akabinde hastalığı ve ölümü de beraberinde getiriyorlardı. Sadakayı cariye su kuyusunu köyümüze ve kardeşlerimize kavuşturmuş olduk. Bu vesileyle açılışı gerçekleşecek olan merhume Büşra Anlar su kuyusu hayratı köyümüze ve kardeşlerimize hayırlı mübarek olsun diyoruz. Encamine Bilala bölgesinde bulunan Bata şehrinde yer alan Guttu Bulu köyündeyiz. Köyümüzün başkenti Encamine'ye olan uzaklığı tam üç yüz doksan kilometre ve bu köyde aktif olarak yüz yirmi insan ikamet etmeye devam ediyor. Bizlerin de Yüce Allah'tan temennisi arkamızda bulunan su kuyusunun uzun yıllar boyunca aralıksız bir şekilde akması ve akan sudan istifade edecek olan bütün canlılara birer şifa kaynağı olmasıdır.